Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla yemek yiyorsanız bunun önüne geçebilmek için öncelikle bu hazırladığımız kağıdı bir ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çantamızda saklamamız gerekmektedir. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi alt alta gelecek şekilde yazın ve daha sonra bu kağıdı çantanızda saklayın. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte her şey tamamen düzelecektir. Ayrıntılı bilgi, bilgi almak isterseniz de ya da özel bir işlem yapmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereket, nasip, kısmetin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isminizi, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde bir yerde saklayın. yirmi beş günlük, otuz günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu gideceğini göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayar ekranından çıktı olarak almanız yeterlidir. Ayrıntılı bir bakım yaptırmak isterseniz ya da çalışma yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.